Bu, ben Furkan.
Ben Seyitan.
Arkadaşlar bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Yayını challenge yapacağız. Arkadaşlar ee, Seyit kameramız falan gelecek arkadaşlar, az kaldı. Seyit taş kağıt makas yapalım. Arkadaşlar challenge yapacağız.
Hemence challenge'ımıza geçelim.
Evet.
Sizi de bunaltmayalım.
Arkadaşlar abone, beğeni, bir like atmayı unutmayın ve arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Seyit gel, taş kağıt makas bir sıfır iki bir bir
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
aldım. Ee, ne diyorsun abi?
Nita'yla
Evet Nita'yla.
Nita'nın ultisini at. O, bir, o da bir kişi öldürsün.
Nita'nın ultisiyle bir kişi öldüreyim.
Hı hı.
Zor değil mi kardeşim? Niye Nita'nın ultisiyle bir kişi öldüreceğim?
Ya da ne yap biliyor musun?
Abi. Nita'yla alakalı bir şey diyeceğim.
Nita'yla üç kişi öldür.
Anam ee, tamam. <laughs> Oğlum ne diyorsun ya, çok zor değil mi aga ya? Ben sana öyle bir şey yaptım mı? Emza alayım o zaman. Ultisiyle mi yoksa tek kendisi mi?
Yok, tek başına kendisi de.
He. Oy. Neymiş kardeş?
Akıllı mısın oğlum? Nita'nın ultisiyle üç kişi mi öldürür?
Ne yapayım? E sen dedin de mi?
O farklı.
Oy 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 oy.
Nita'nın ultisiyle bir kişi öldürüyor.
Emz ne yaptın Emz? Tamam bir bir bir.
Bir tane var.
Ah öleceğim öleceğim. Bir kişi öldürebildim. Seyit ama imkansız gibi bir şey yaptırdın sen.
Görürüm.
Ya.
Aga alakası yok.
Arkadaşlar Seyit bana ceza olarak e, şey otuz taş yatırmamı istiyor arkadaşlar. Ya otuz taş değil mi?
Hadi.
Tamam arkadaşlar. Hemen hızlıca otuz taşımızı yatıralım. Arkadaşlar hemen arkadaşlar ve yatırdık otuz taş.
Ne yapalım şimdi?
Ne yapacağız şimdi? otuz taş bayağı sıkıntı oldu ya.
Şimdi ne yapayım? Gir bir, gir bir dükkana. Dükkana gir bir.
Bir şey aldırma ve mega kutu açarız. Ve cin alacağım.
Hadi cin falan almayalım.
Kostüm almayalım aga. Bırak bence mesela bir cez...
Büyük kutu açalım mı? Şimdi.
E, karakter çıkma oranı kaç? Bak mega kutu açarsak karakter çıkabilir destansı. Bu kutudan çıkmaz. Bence mega kutu açalım. Bir dahakine.
O kadar.
Bir şey olmaz oğlum. Ben sana veriyorum. Bitle ilk üçün içerisine. Ya bak ben sana kolay veriyorum. Sen bana zor veriyorsun abi.
Tamam, ben de sana kolay vereceğim.
Bitle ilk üçün içerisine gir.
Tamam. Kusmak sevmiyor.
Tutmak sayılmaz.
Arkadaşlar bir saniye.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şurayı da.
Arkadaşlar daha kameramız falan yok. Ee, böyle kayıt şeyleri böyle duraklatırken belli oluyor.
O yüzden
Kayıt şeyimiz falan yok. Sipariş vereceğiz arkadaşlar.
şu anda biz Mobizen'le çekiyoruz arkadaşlar. Herkes de zaten anlamıştır süreci.
Arkadaşlar kameramızı falan alacağız. Arkadaşlar P U B G videosu isterseniz yorumlara yazın.
Gitme. Gitme. Hadi ya. Ahe. Cenabet.
Yok oğlum ya ben sana
Tam vur bari şeye vur. Yarısı böyle. Oy oy oy. Gitme alır mı? Alamazsın da alırsın. Yaklaşsan alır, uzaktan alırsın ama.
Fazla yaklaşmayacağız ama.
Tam önünü kes. Oy oy.
Oo, koydu.
Uçurdu. Aldın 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 aldın. Aşağıdaki bit sana vurursa alır seni. Alır oğlum o bit seni.
Biraz zor.
Alır oğlum, altı yükü var adam.
mister P var oğlum.
Bir seni alamaz.
mister P beni koruyor.
Aynen çok uzak oluyor seni. Arkadaşlar.
Kedim var arkamda.
Yok kedi aşağıda. Arkadaşlar bir de kedimiz var bizim, biber. Biber ye. Biber.
Gel gel gel. Gulu gulu gulu.
Biber gel.
<laughs> Ne yapıyorsun lan, duvarı mı?
Tövbe estağfurullah.
Harbiden ha, duvarı böyle şey yapıyor ya, benim gıcıma gidiyor.
Gıcır gıcır böyle duvardan ses geliyor.
He.
Arkadaşlar ben şey, eğer yapamazsa buldum. Yapacağım şey buldum. Seyit yapacağım şey ne biliyor musun? seksen taş atacağım.
Ben fazla şimdi
Ya yüzünde de vardı. Yapamadım. Hesaba ya seksen lira kaçıyor. Nerede lan o?
üç yüz lira kaçıyor seksen taş. Ay pardon. otuz T L kaçıyor.
seksen taşı üç yüz lira mı? Hop git Frank alırsın. Frank'in canı az, git alırsın. Tamam yaptın. Yaptın. Tamam. Yaptın abi, ölebilirsin, sıkıntı yok. Öl.
Ben onu da öldürüyorum.
Oğlum tam öl.
Kupa kasıyor zaten burada oğlum.
Video video oğlum, video şey uzuyor. Tamam.
Tamam ölüyorum şimdi.
Git öl, gaza öl.
Tamam gideyim bari, sana niye ölüyorum ben şimdi? Tamam hadi gideyim.
Öl. Arkadaşlar internet niye kasıyor lan? Arkadaşlar video uzun olmasın diye hemen böyle şey yaptık.
Adam şimdi diyecek ki mal oğlum.
Ya desin oğlum. Bir şey olmaz. Şey yaptın.
Evet. Arkadaşım sana sesleniyorum.
Sus sus oğlum.
Bana mal dersen o kafanı.
Ne diyorsun şimdi, ne yapayım? Dur taş kağıt makas yapacağız. Bir sıfır. Ana avradına. Ana avradına. Ana avradına. Ana avradına.
Aa.
Ah. Ne yaptırıyorsun?
Jack ile
Evet.
ilk şeye gir.
İlk üç diyecektin herhalde.
İki.
Üç oğlum ben sana.
<laughs> Hadi üçe gir hadi. Aga böyle de birazcık basit oluyor.
Tamam.
Tamam hadi.
Jack ile üç kişi öldür de mesela.
Evet tamam o zaman.
Oğlum internet çok kötü kasıyor lan. Çekiyordu.
Oğlum abim de interneti kastırıyor birazcık.
Oğlum ne izliyor oğlum abi?
Neyse.
Evet, Emre abi değil mi? O sana.
Burayı keselim. Zararı.
Düt düt düt. Ne zaman?
Sansürü ben koyarım. Ananı değil.
Yirmi. Aha. Bu geçmiş olsun.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle eğer bazı korsanımız gelirse
Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle aynen öyle.
aga onlar yirmi günde gelir.
Şey kız istiyorsa topu isteyeceğiz Allah'ın emri peygamber.
Yok oğlum yirmi güne gelmiyor AliExpress.
Niye?
Ay pardon.
Oy oy oy.
Nerede? Öyle, öyle geç geliyor ki.
Şey sekiz bit gel. sekiz bit buyurun. Efendim e, bir ölüm istediniz.
Yüke gidiyor bu.
Bir ölüm istemiştiniz galiba.
Aa direkt oldu yükü.
Evet evet evet. Bir ölüm istemiştik galiba.
Aa bak yük var yük var yük.
Onun han lan.
Aha.
Hmm, görmedim ben onu. Kal şey sana bir şey diyeyim mi?
Alabilirsin onu.
Galiba öldüm. Oğlum içinden geçerim lan o ki. Öperim ki.
Geçemezsen de öldürürsün işte.
Oğlum değişerim yemin ederim. Ay bak şu anda şu anda beni öldürdün.
Kaç kişi öldürdün şu anda? Şu anda kaç kişi öldürdün?
Bak şu anda bir şey öldürdüm. Bunu öldürsem sayılıyor çünkü ben buna vuruyorum. Aa vurdum. Tamam.
Bak şimdi kaldın zaten. Alırsan alırım.
Birinci olursam kazandım. Tamam Ertuğrul sekiz yükle aldım. Gel babana. Güm güm güm.
Aldım aldım. Aldım.
Ama kaçtı ya.
Ya sanki biletlerle kaçın.
Salise de kaçtı mübarek.
Arkadaşlar keşke kameramıza çıksa.
Gel kaçma.
Hadi. Ah be. Kedimizi size gösteremeyeceğim.
Oğlum ya.
Köpek. Haraki. Hadi.
Öl artık ha. Tamam ben kazandım.
Hadi bana
Sana vereceğim şey imkansız.
Hadi. Şimdi cücük on kişi öldür.
Ee, şey Nita'nın ultisiyle bir kişi öldür. Öldüremezsen seksen taş çek.
Arkadaşlar iki dakika videoyu kapatayım.
Arkadaşlar videoyu yeniden başlattık. Biraz sövdü bana. <laughs> Nita'nın ultisiyle bir kişi öldür. Öldüremezsen sekiz taş al. seksen taş al.
sekiz taş daha.
seksen var.
<laughs> sekiz taş iyi.
sekiz taş yok.
sekiz taş iyi.
seksen sekiz nasıl taş? Nedir valla.
Tabii bütün ultisiyle kimsenin
Yaptın. Bana yaptırdım. Yaptırmıyordun aga.
Yo ben bir tane ultisiyle ben bir tane ultisiyle.
En başta dedin ama imkan.
Ama onu yaptım ben işte.
Bana ne ben diyorum.
Tamam lan görürsün hadi.
Öldüremeyeceğim ki. Crow var. Crow alacak seni. Crow alacak seni. Çitike Crow. Yaklaşırsan alırsın da uzaktan Crow seni öpecek.
Yok be.
Oy, oy öldün. Bir ultiyi çaksa var ya öldün.
Kaç. Ah be keşke.
Hadi Crow at şunu ultiyi. Hadi Crow. Crow sana ulti atsa var ya içinden geçer seni. Git Crow'u alırsın ama. Bence yani.
Şu altta bir tane daha birisi var.
Gördüm.
Rose mu ne oldu?
Alper'im o.
Penny'ymiş lan. Ben El Primo gibi gördüm ha. Hop öldün. Öldün.
Kaç kaç.
Hadi öl ya.
Oha nereden nereye atıyor ebesinki ya.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Dur kaçıyoruz işte.
<laughs> Konsol değil. İçinden geçti konsol. Yoksa bu şey mi öldü? Crow mu öldü lan bu?
He bu Crow öldürdü.
Ah.
Valla.
Bir daha.
Yemin ederim. Of ya bu senin menta var ya.
İçeri gitsen belki maçı birinci olabilirsin.
Seni babana söyleyeceğim.
Kaybettin lan. İçeri, içeri girsen alırsın da.
Bakacağız.
Oğlum daha ultiyle bir kişi öldürdü.
Oğlum dur bekliyorlar ya. Ben zaten onun peşindeyim aga.
İçeri. Ama ultin doldu. At salla ultini.
Hadi lan salak.
İyi ya seksen taş. <laughs> Evet çekeceğiz umurumda değil valla.
Şimdi çekmeyeceğiz arkadaşlar.
seksen taş. Aga ya üf, sıkıntı oldu. Çok kötü oldu ya seksen taş. Oğlum internet nasıl kasıyor? Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum ve taşımızı çekip geliyoruz. Arkadaşlar ee, seksen taşımızı da çektik.
Şimdi mega kutu açıyoruz.
Bir mega kutu açıyoruz.
Hadi.
altı yaz. beş yazdı ya aga be.
Aga ya. Tamam hadi. otuz elmas yine harcayayım. Hadi.
Hadi taş ver. Ah beş taş.
Güzel. Aa güzel. Tamam. kırk iki taş.
Buna da bir tane büyük kutu.
Hadi. dört.
dört yaz.
dört yaz.
Ah be.
Çıkalım. Uy.
Frank çıktı.
Hadi bak çak.
Frank çıktı arkadaşlar. Frank çıkarttık.
Hadi. Hadi yine iyi yırttık.
Bu iyi oldu <laughs> arkadaşlar.
Yeni karakterimiz hayırlı olsun.
Frank. Arkadaşlar Frank çıkarttık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar ee, oyun içinden geçtik. Oyun çok kastı. Arkadaşlar bu hesapta destansı yoktu. Bu, bu hesapta destansı çıktı, iyi oldu.
Destansı ilk defa çıkıyor. on iki, on iki elmasa da bir şey alalım bari öyle çıkalım.
Arkadaşlar on iki elmasa bir şey alalım. on iki elmasa bir şey var mı oğlum?
Vardır belki.
E keşke bir bağlaydık.
Aynen lan.
Mega kutu yerine bir bağlaydık. on iki taşı.
Şimdi bir alsaydık biz yine kârda oluyorduk.
Aynen mega kutu yerine bir bir alsaydık neredeyse aynı şeye geliyordu.
kırk taş, kırk taş bize kaç oluyordu?
Aynen bak.
kırk taş kalıyordu bize.
Bak seksen üstüne on iki koy.
Tamam.
Neredeyse ucu ucuna alıyorduk. Bir otuz taş daha on iki taş daha çekerdik.
Aynen. Tamam hadi güzel.
Alırdık. Neyse arkadaşlar ee, videomuzu burada keselim arkadaşlar.
Frank çıkardı. Bence B B'ye göre destansı Frank daha iyi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun.
Ufandan bir like ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.